Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Barbie'ler için AliExpress adlı siteden yaptığım alışverişi tanıtacağım. Televizyon ile başlayalım. Tam hatırlamıyorum ama fiyatı on beş on altı T L gibi bir şeydi. Çok hafif ve çok gerçekçi. Yan kısımlarda hoparlör var. Burada birkaç alet daha var. Ben bu setin içinden kumanda çıkar zannetmiştim ama çıkmadı. Bu yüzden ben yapacağım. Şimdi ayakkabılarda sıra. Benim aldığım Barbie'lerin yanından ayakkabı çıkmadı. Ayakkabı almam şarttı. Bu çift benim favori ayakkabım. Çok güzel, çok değişik bir ayakkabı. Şurada ok var, kalp var, kanatlar var. Toplam on çift ayakkabı çıktı. Ama bu iki çift Barbie'lere olmuyor. Ben de bunları rafta süs olsun diye kullanacağım. Şimdi bu Barbie tutacaklarını tanıtacağım. beş tane çıktı paketin içerisinden. İlk başta nasıl takıldığını çözememiştik. Ama şimdi biliyoruz, çok kolay ve çok güzel sabit tutuyor. Şeffaf olması da bir avantaj. Son olarak da bu ayakta tutma aparatlarını tanıtacağım. on tane bu renkten, on tane de bu renkten aparatım oldu. Gerçi ben diğerlerini daha çok sevdim. Bundan yirmi tanesi on T L, bunun da beş tanesi on T L.
Abone olmayı unutmayın.